Olympiakos maçında Fenerbahçeli yıldıza takip. Fenerbahçe'ye Samet Akaydın piyangosu. Süper Lig'de Galatasaray ile zirve mücadelesi veren Fenerbahçe, Fatih Karagümrük galibiyetinin ardından Olympiakos maçına odaklanmış durumda. Sarı lacivertliler, yarın akşam UEFA Konferans Ligi çeyrek final rövanş mücadelesinde Yunan devini konuk edecek. İlk maçı Pire'de üç iki kaybeden İsmail Kartal'ın öğrencileri, yarı final biletini almak için uğraşacak. Maça saatler kala Fenerbahçe'de İsmail Yüksek gelişmesi yaşandı. Sarı lacivertli takımda sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken milli futbolcu, yarın akşamki karşılaşmada markaj altında olacak. yirmi beş yaşındaki futbolcuyu Alman ve İtalyan gözlemcilerin izlemesi bekleniyor. İsmail, Stuttgart ve Bayer Leverkusen'in transfer listesinde yer alıyor. Bu sezon kırk dört karşılaşmada forma giyen yıldız futbolcu, bir gol atıp beş asist yaptı. Fenerbahçe'ye Samet Akaydın piyangosu. Hem yaz hem de kış transfer döneminin en hareketli takımlarından biri olarak dikkatleri çeken Fenerbahçe, yaptığı takviyelerle birlikte çok sayıda futbolcusuyla da yollarını ayırmıştı. Sarı lacivertlilerde takımdan ayrılan isimlerden biri de Samet Akaydın oldu. Geçtiğimiz sezon ara transfer döneminde Adana Demirspor'dan transfer edilen ancak performansıyla beklentilerin altında kalan milli futbolcu, geçtiğimiz Ocak ayında Panathinaikos'a kiralandı. Fatih Terim'in Panathinaikos teknik direktörü olmasının ardından Yunan ekibinin Fenerbahçe'den satın alma opsiyonuyla kiraladığı Samet Akaydın için son karar verildi. Yunan basını milli futbolcunun satın alma opsiyonundaki şartları da duyurdu. Panathinaikos'ta teknik direktörlüğe getirilen Fatih Terim öncelikli olarak stoper hattını güçlendirmek istedi. Bu doğrultuda Panathinaikos, Bahia'dan Vitor Hugo ve Fenerbahçe'den Samet Akaydın'ı satın alma opsiyonuyla kiraladı. Fenerbahçe'de süre bulmakta zorlanan Samet Akaydın, Panathinaikos'ta Fatih Terim'in vazgeçilmezlerinden oldu. Milli futbolcu Yunan ekibinde tüm kulvarlarda, on üç maçta sekiz yüz altmış dakika sahada yer aldı. Panathinaikos'taki ilk döneminde büyük eleştiri toplayan Samet Akaydın özellikle şampiyonluk turunda gösterdiği performansla büyük beğeni topladı. A milli takımda teknik direktör Vincenzo Montella'nın vazgeçilmezleri arasında yer alan Samet Akaydın, Panathinaikos'ta artan performansını devam ettirmek ve A milli takımın Euro iki bin yirmi dört kadrosunda yer almak istiyor. Montella da Adana Demirspor'dan öğrencisi Samet Akaydın'ı Almanya'da düzenlenecek turnuvanın kadrosuna dahil etmeyi planlıyor. Sezon ortasında Fenerbahçe'den satın alma opsiyonuyla Panathinaikos'a kiralanan Samet Akaydın için karar verildi.
Yunanistan'da Panathinaikos Teknik Direktörü Fatih Terim, Samet Akaydın'ın takımda kalması yönünde yönetime rapor sundu. Terim'in yönetimle yaptığı toplantıda milli futbolcuyu takımın önemli parçalarından biri olarak gördüğünü ve en kötü ihtimalle yedek kulübesinde bulunabileceğini belirtti. Samet Akaydın için otuz yaşındaki oyuncu ilk günlerinde hayal kırıklığı yarattı. Ancak şimdi tamamen farklı bir yüz gösteriyor. Lamia'ya karşı oynadığı maç bir kriter değil. Ancak A E K karşısında mükemmel bir not aldı. Genel olarak playoff'larda oldukça iyiydi. Kulüp şu anda double yapmak istiyor ve elde edilecek başarılara göre gelecek sezonun planlaması yapılacak, denildi. Fatih Terim'in görevine devam etmesi durumunda Samet Akaydın'ın kariyerine Panathinaikos'ta devam edebileceği aktarıldı. Bahia'dan kiralanan Vitor Hugo ile Bart Schenkevild'in Fatih Terim'in planlarında yer almadığı belirtildi. Yunan ekibinin Jedwak için hamle yapabileceği ve savunma rotasyonunda Terim'in Samet Akaydın'ı da gelecek sezon takımda tutabileceği öne sürüldü. Panathinaikos ve Fenerbahçe arasında yapılan anlaşmaya göre Samet Akaydın'ın bonservisinin alınması durumunda Yunan ekibi Sarı Lacivertlilere dört milyon euroluk bir ödeme yapacak. Tüm bu gelişmelerin Panathinaikos'un kupa ve ligi zirvede bitirmesiyle doğru orantıda olduğu ve sezon sonunda görüşmelerin başlayabileceği aktarıldı.